Merhaba, hazır mısınız? Millet İttifakı'nın adayının kim olduğunu anladım. <laughs> Diyeceksiniz ki nereden anladın? Müneccim misin? Bir video izledim. Videoda biri konuşuyor. O konuşan kişinin satır arasında söyledikleri sözlerinin arasında, satır denmez de sözlerinin arasında aslında ipuçları var. Kim o biliyor musunuz? O videosunu izlediğim yeni bir televizyon programına canlı yayına katılmış ve canlı yayında bir konuşma yapmış. Bunun üzerine sorular geliyor kendisine. Bilmiyorum videoyu izlediniz mi ama birazdan izleteceğim. Millet İttifakı'nın adayı heyecanla bekleniyor ve en çok, en çok heyecan duyan elbette ki Cumhur İttifakı ve Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Karşısında kimin çıkacağını heyecanla bekliyor. Bütün AK Partililer, bütün Cumhur İttifakı heyecanla bekliyor. Tabii bizler de heyecanla bekliyoruz. Kemal Kılıçdaroğlu mu olacak? Ekrem İmamoğlu mu olacak? Mansur Yavaş mı olacak? Ya da başka biri mi olacak? Soru işareti, başka biri mi olacak? Acaba yine Kemal Kılıçdaroğlu Ekmelettin gibi birini mi millete, bizlere kakalayacak diye endişeyle ve heyecanla ve tereddüt içerisinde bekliyorduk. Dediğim gibi videoyu izlerken, dinlerken ki size de dinleteceğim şimdi. Dinlerken siz de yakalayacaksınız o detayı ve Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı kimin olduğunu, kimin olacağını, kimin aday gösterileceğini anlayacaksınız. Bir gün önce Kemal Kılıçdaroğlu ile Meral Akşener bir araya geldiler ve bununla ilgili herhangi bir açıklama yapılmadı. Niçin bir araya geldiler? Neden toplandılar? Bununla ilgili herhangi bir açıklama yapılmadı ve bu görüşmenin, yani Meral Akşener'le Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı bu görüşmenin ardından, ki bu görüşme talebi Kemal Kılıçdaroğlu'ndan geldiği söyleniyor. Hemen arkasından, hemen akabinden, hemen sabahında televizyon programına katılan o vatandaş, o çok değerli, çok kıymetli siyasetçi, bununla ilgili bir takım sorular geldi dedim ya, bununla ilgili konuşma yaptı ve konuşmanın içerisinde ipucu verdi. İpucunu muhtemelen sizler de yakaladınız ya da yakalamadınız çünkü sosyal medyada oraya buraya baktım ama kimse bununla ilgili herhangi bir şey yakalayamamış mı, yoksa emin olmadıkları için mi böyle bir şey bunu gündeme getirmediler? Sosyal medyada bu trend topik olmadı. Açıkçası anlamadım. Siz karar verin. Videoyu şimdi izleyeceğiz. Hep birlikte izleyeceğiz ve arkasından tekrar yorum yapacağım. Yorumu size bırakacağım. Bana göre o konuşmanın içerisinde Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı'nın ismi de var. Kim konuştu dersiniz. Bakalım kim konuşmuş ve ne demiş, hep birlikte bir dinleyelim bakalım.
Genel Başkanımız aday olursa arkasındayız. Altılı Masa başka bir aday çıkarırsa yine arkasındayız. Ama Altılı Masa başka bir karar alırsa benim böyle bir talebim yok, ancak görev olarak kabul edebilirim.
Neymiş? Mansur Yavaş ne diyor? Böyle bir talebim yok ama görev olursa kabul edebilirim. Geçmiş olsun arkadaşlar. İşte Mansur Yavaş aslında farkında olmadan itiraf etmiş. Bence, bakın bence Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Mansur Yavaş. Dinleyelim.
Altılı Masa oy birliğiyle böyle bir karar alırsa kendimi bağlamak da istemiyorum ama Altılı Masa'nın en uygun kararı vereceğine inanıyorum. Bu konuda daha önceki açıklamaların tümünün de arkasındayım. İşime odaklıyım. Şu anda depreme odaklıyız. Yani o anda ne yapmanız gerekiyorsa onu yapmanız lazım. Başka bir şey düşünecek konumda değilim. Genel Başkanımız aday olursa
Bir daha dinleyelim. Bakın, bakın tane tane, tane tane. Millet İttifakı'nın adayının ismi işte burada. İşte aday burada. Göreceksiniz. Bakın göreceksiniz. Altılı Masa'dan, Millet İttifakı'ndan ortak aday Mansur Yavaş çıkacak. Aha şimdi buradan söylüyorum. Söylediklerinden, Mansur Yavaş'ın bu söylediklerinden bir daha dinleyelim lütfen, bir daha dinleyelim.
olursa arkasındayız. Altılı Masa başka bir aday çıkarırsa yine arkasındayız. Ama Altılı Masa başka bir karar alırsa benim böyle bir talebim yok, ancak görev olarak kabul edebilirim. Altılı Masa oy birliğiyle böyle bir karar alırsa kendimi bağlamak da istemiyorum ama Altılı Masa'nın en uygun kararı vereceğine inanıyorum. Bu konuda daha önceki açıklamaların tümünün de arkasındayım.
Evet arkadaşlar, Millet İttifakı'nın adayı Mansur Yavaş olacak. Bu artık bana göre Mansur Yavaş ilk defa, bakın bugüne kadar bununla ilgili sürekli, evet daha önceki yaptığı açıklamalara da referans gösteriyor. Onlara da gönderme yapıyor. Böyle böyle demiştim ama eğer altılı masadan böyle bir karar çıkarsa varım diyor. Zaten olmaması mümkün değil. Hangi Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, üniversite mezunu, diplomalı bir <laughs> Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bu ülkenin Cumhurbaşkanı en yüksek mertebesinde, en yüksek mevkiinde olmak istemez ki? Burası ayrı. Fakat Mansur Yavaş ilk defa, bakın altını çiziyorum, ilk defa kendisinin de bu işe sıcak bakacağını söyledi. İşte hani diyorum ya, nereden çıkarıyorum? Mansur Yavaş'ın bu söylediklerinden yola çıkarak diyorum ki bir kez daha Millet İttifakı'nın adayı Mansur Yavaş. Hayırlı uğurlu olsun diyorum şimdiden. Sizce ne dersiniz arkadaşlar? Şu konuşmadan siz de aynı anlamı çıkardınız mı, çıkarmadınız mı? Bu arada şöyle bir bilgi daha vereyim. Ümit Özdağ Zafer Partisi eğer Mansur Yavaş aday olarak gösterilmezse Muharrem İnce'yi aday göstereceklerini söylediler. Bu da acaba etki olabilir mi? Etken olabilir mi? Muharrem İnce'yi tekrar aday yapmamak için, tekrar ön plana atmamak için Mansur Yavaş'ı öne sürüyor olabilirler mi? Büyük bir olasılıkla Meral Akşener'le Kemal Kılıçdaroğlu bir araya geldiler ve kamuoyundan yankılanan sese, sokaktan, meydanlardan, bizim röportajlardan yankılanan sese kulak vererek Mansur Yavaş'ı aday gösterecekler. Bakın arkadaşlar, şimdiden söylüyorum, tekrar söylüyorum, bunu ister müjde olarak algılayın, nasıl algılarsanız algılayın, Millet İttifakı'nın masadan çıkacak karar, ortak karar Mansur Yavaş. Muharrem İnce'yi eğer Ümit Özdağ, Zafer Partisi ortak aday olarak çıkarmaya hazırlanıyorsalardı, bunun önüne geçmek için <laughs> Mansur Yavaş'ı öne atıyorlar. Öne atıyorlar demeyeyim, yanlış ifade, aday olarak çıkaracaklar. Peki şunu sormamız gerekiyor. Mansur Yavaş'ın şansı nedir? Hı? Çok şansı var. Ama kafamda benim soru işaretleri var. Mansur Yavaş geldiği ülkücü tabandan kendini soyutlayıp ülkeye, Türkiye Cumhuriyeti'ne, bize, hepimize adapte edebilecek mi? Bununla ilgili endişelerim var. Diyeceksiniz ki niye? Çünkü ülkücü taban maalesef hastalıklı bir taban. Bunu nereden anlıyoruz? İşte bütün bu olanlardan, şimdiye kadar olanlardan anlıyoruz ama Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı sırasında Mansur Yavaş'ın bu tabandan kendini sıyırdığını görebiliyorum. Az da olsa, evet az da olsa sıyırdığını, o hastalıklı, sıkıntılı tabandan kendini soyutladığını ve Ankara'ya kendini adadığını net bir şekilde görebiliyoruz. Bu yüzden umut veriyor. Cumhurbaşkanı olduğunda hepimizi kucaklayacak. Erdoğan gibi sadece tek bir tarafı değil, sadece tek bir kesimi değil, herkesi kucaklayacak. Türkiye'nin Cumhurbaşkanı olacağının sinyallerini Ankara'da yaptıklarıyla zaten verdi. Bu bir, dediğim gibi ister müjde olarak algılayın, ister bir ön sezi falan değil ya, <laughs> açık açık konuşmuş. Adam demiş ki varım ilk defa, bakın tekrar vurguluyorum ya, tekrar vurguluyorum. İlk defa Mansur Yavaş böyle bir ifade kullanıyor. Bu ifadenin artık nasıl anladınız, siz dinlerken nasıl anladınız, artık karar sizin. Bence Millet İttifakı'nın adayı işte Mansur Yavaş. Hayırlı uğurlu olsun ve gün içerisinde çok uzun bir röportaj arkası yaptım. Onu da sakın izlemeyi ihmal etmeyin. Uzun ama dolu dolu oldu. Tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.